TOKİ Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Uygulama Oteli. Ee, Kırşehir'e değer katacak. Hem şehir oteli olarak hem termal otel, otel olarak hizmet verecek ee, çok önemli bir yatırım. Sağ olsun Sayın Milli Eğitim Bakanımızın e, da konuyla yakından ilgisi var. E, buranın da iki bin yirmi beş yılı içerisinde bitirilmesini hedefliyoruz. Ee, inşallah bir aksilik olmazsa e, bu yıl içerisinde orada misafirlerimizi ağırlamaya başlayacağız. iki yüz yatağımız var orada. Ee, İkisi termal olmak üzere üç tane kapalı havuzumuz var. altı yüz metrekare bir balo salonumuz var. İlimizdeki bütün büyük toplantıları orada yapabileceğiz. Mesela gelecek sene size e, bugün de e, orada ağırlayabileceğiz. İnşallah o da e, Kırşehir'e çok e, ivme kazandıracak kıymetli bir iş. Şehir oteli olmasının yanı sıra termal otel olması ayrı bir kıymet ifade ediyor. Kırşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi on sekiz bin metre, on sekiz bin metrekare tavan alanı, tavan alanı üzerinde toplam otuz bin metrekarelik bir inşaat alanı. Ee, ben İstanbul'da çalıştım. İstanbul'un Anadolu yakasındaki en büyük lise Haydarpaşa Endüstri Meslek Lisesi'dir. Haydarpaşa Endüstri Meslek Lisesi ayarında bir lise. Ee, on atölyesi bulunan, kırk dersliği bulunan, otuz bin metrekare kapalı alanı bulunan bir liseyi ilimize kazandıracağız. Ee, bu liseyle ilgili e, bir başka çalışma içerisindeyiz. Onu bugün burada ifade etmeyeyim. Biraz daha etekeve bürünmesini bekliyorum. Orada yol aldığımızda inşallah sizi Endüstri Meslek Lisemizde bir gün misafir edeceğiz. Orada yapacağımız işi sizlere anlatacağız.